Yalanlara belenmiş söylediklerin süstü. Dört tarafı kırılan yürek sevdaya küstü.
NEFRETİMSİN.
Beni böyle derbeder bırakarak yüzüstü sessizce gideceğin sözlerinden belliydi. Sırtımdan vuracağın gözlerinden belli.
Bu saatten sonra herkese her şey olurum da sana bir nefes bile olamam. Öyle bir sitem var ki sana karşı içimde, dünyaları verser umurumda olmaz artık. Seni ben yüreğimin en karanlık yerine gömdüm. Senle yaşadığım, biriktirdiğim ne varsa üzerine bir daha açılmayacak şekilde örttüm. Senin için nefret, senin için kin duvarı ördüm. Bu saatten sonra herkesle her yolda yürürüm de seninle bir adım bile atamam. Artık her şey öyle dağınık kalsın. İçimde sana karşı ne sevgi ne de anı kalsın. Seninle geçen zamanım bile dursun. Ne gözümde hayalin ne de dilimde adın kalsın. Şu hayattaki en büyük hatam seni sevmek olsun. Dilerim yüreğimdeki o sevdan kurusun. Ben artık her yükü taşırım da senden gelen bir selamı bile taşıyamam. Bu saatten sonra herkesle her yola giderim de seninle menzil cennette olsa gelemem. Sen benim en güzel rüyalarımı süslerken şu hayattaki kötü kabuslarım oldun. Bütün hayallerim sana çıkarken sen benim en derin acılarımın adı oldun. Ben sırtımı sana korkusuzla yaslarken beni sırtımdan vuran da yine sen oldun.
Ne kadar kötü bir şeymiş bir insanın hayatının merkezine koymak ve bütün o hayatını o insan için şekillendirmek, sonra da o insan tarafından en büyük darbeyi almak. Şu hayattaki en zor şey bu olsa gerek. Ben seni en güzel şiirlerde, en yanık türkülerde arardım. Sen beni derin sularda, en ıssız çöllerde bıraktın. Benim en içten dualarım, en güzel dileklerim iken kendime karşı işlediğim en büyük günahım oldun. Şu bedenime, ruhuma yaşattığın en ağır çilem yine sen oldun. Bu saatten sonra herkesin yolu açık olsun. Kim ne ektiyse varsın o da onu biçsin. Ne sana beddua ederim ne de bir söz derim. Varsın herkes yüreğinin hakkı kadar çeksin. Varsın herkes hak ettiğini, kaderini bulsun.
Sessizce gideceğin sözlerinden belliydi. Sırtımdan vuracağın gözlerinden belliydi. Sessizce gideceğin sözlerinden belliydi.